Ben seni seversem bu ülke bölünür. Öyle diyor tarafsız gazete manşetleri. Hazdikim terör içeren bir kelimeymiş. Biz sevişirken kimseler ölmüyordu ki. Bazen biz ölüyorduk ama tekrar diriliyorduk. Sevginin tek dili varmış, tek dini. Ben sana kürçeden öte kelime biriktirmedim. Benim yüreğimi cumartesi anneleri doğurdu. Ve bu yüzden seni seversem, Mecnun değil, terörist olur adım. Zaten Kürtçe düşündüğümü anladılar. Gözlerine de bakarsam tutuklarlar beni. Bilirler Kürt'ün bakışını. Bakarken cesur duruşunu. İsyandır deyip asarlar beni de kapı meydanında. Bu yüzden seni seversem sensiz kalır. Anla, bizim sevdamız imkansız. Bu yüzden değil midir dağlara sözümüz? Özgürce okuyamam sana şiirlerimi. Her mısrada yargılarlar beni. Sürgün olur, yaz ağattan ulaşmaz sana mektuplarım. Ben seni kürçe severim. Kaçak tütünle hasretini, kaçak çayla nefesini yudumlarım ben seni seversem devletin bütünlüğü bozulur. Gökten Roboski bombalar yağar. Kana bulanır sevdamız. Ben seni seversem ülke bölünür. Çünkü ben seni Kürtçe severim, Kürtçe severim.